Abi, neden burada oturuyorsun?
Başka nerede oturayım?
Hadi gidelim. Bilmiyor musun? Buraya hayaletler geliyormuş.
Artık hayaletlerden korkmuyorum. Nasıl olsa bir gün öleceğim. Annem haklıydı. Benim gibi çocuklar yaşamayı hak etmiyor.
Annem yarın söylediklerini unutacaktır.
Hayır şu an. Amcam eğer bir şey göze batıyorsa o özeldir demişti. Sanırım ben de zırhımla dikkat çekiyorum.
Böyle bir şey olduğunu ben hiç görmedim. Yapabilir misin?
Şu anda yapamam. Ama dağdan düştüğüm zaman vücudumu bir zırh korudu. Ölmedim. Çok yakında öleceğimden eminim. Artık ölmemin benim için önemi yok.
Bu nasıl bir şey?
Ölmek mi?
<laughs> Ölmek değil, zırh.
Hadi gel sana göstereyim.
Daha ne kadar yürümemiz gerek? Bence hemen göstersen iyi olur.
<laughs> Tamam. Bu çok tuhaf. Şimdi olmadı, bilmiyorum.
Bu dediğin olsaydı doğrusu çok komik olurdu.
Dağdan düşerken bir zırh oluştu. O sayede yara almadan kurtuldum. Burnum bile kanamadı. Sana söyledim. Bu gizli bir güç.
Arkadaşlarımıza o zırhı gösterebilseydik eminim hepsi senden korkardı.
Aslında daha da önemlisi ben de kralı ölümden korurdum.
Evet, bu doğru. Bir aslan krala saldırdığında onu paramparça ederdin. Ben de, ben de kulaklarını çekerdim abi.
Şu anda vücudumda bir değişiklik olmadı.
Ben de denemek istiyorum. Sonuçta senin kardeşinim. Seninle aynı özelliklere sahibim. Bende de zırh olabilir.
Ama zırh şimdi ortaya çıkmadı, değil mi şu?
Belki de dağdan düşerken ortaya çıkar. Gidip bir deneyeceğim.
Hayır Şon, bekle. Şu anda bunu denemenin sırası değil.
Karn abi! Karn abi! Ne olur yardım et! Lütfen yardım et! Gördün mü anne? Abimin vücudu tamamen zırhla kaplıydı. Şu kayaya bak. Onu paramparça etti anne. Senin de gördüğün gibi ikimize de hiçbir şey olmadı.
Anne, gördün değil mi? Ben güçlü bir insan mıyım?
Bizden uzak dur. Sen bir felaketsin. Bir daha Şon'a yaklaşma. Şon. Ha, ha, gidelim hadi.
Bırak beni anne. Ben abimle kalmak istiyorum.
Hayır, buna izin veremem.
Abimi koruyan bir zırh var anne. Sen de gördün. Üzerindekini gördün.
Karn nasıl doğdu bilmiyorum. Eğer onunla kalırsan başın asla beladan kurtulmaz. Neden anlamak istemiyorsun Şon? Karn'ın zırhı sadece onu koruyabilir, anladın mı? Ve inan bana, bu çocuk hepimize felaket yaşatacak.
Kan, kan, kan. <laughs> Özel bir savaşçı olduğunu kanıtladın. <laughs> Peki, şimdi benim başka bir araba yapmama yardım edecek misin?
Oğluna bir an önce engel ol. Aksi takdirde endişenin yerini korku ve korkusunun yerini de acı alır. Oğlunun özel bir savaşçı maskaralığına hemen son ver.
Ama efendim, Karn gerçekten güçlü bir çocuk. Ona bu özelliğini Yüce Tanrı doğuştan verdi. Bu durum nasıl sır olarak saklanabilir?
Tanrı asla arabacılara böyle özellikler vermez.
Tanrı hiçbir zaman kast sistemiyle insanları ayırmaz.
Bu Tanrı'nın bir armağanıysa onu mabedin baş köşesine oturt. Ondan sonra da mabedin kapısını kapat. Bakalım kimse ona ibadet edecek mi? Dinle, senin oğlun hayatının sonuna kadar mabette yaşayamaz. O daha küçük bir çocuk. Gerçek dünyada yaşamalı. Gerçek hayatın kuralıysa bütün insanların kast sistemine dahil olması, anladın mı beni?
Sakın unutma Adirata. Eğer oğlun bir an önce buna son vermezse, inan bana bunun sonuçları gerçekten korkunç olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.